Hepinize merhaba arkadaşlar, beraber kaldığımız yere 3. bölümüne devam ediyoruz. Ben bundan önceki videoda arkadaşlar sesi biraz kısacağım diye ben yanlışlıkla oyunu bir komple sesini kapatmışım. Kusura bakmayın. Ben sesler geliyordu, size gelmiyordu ama. Şimdi arkadaşlar bu bölümde hatırlıyorsunuz, bir önceki bölümden hatırlayanlar. Ben speedrun'daki adamın geçtiği geçmeyi denedim ama geçemedim. Burada arkadaşlar bir tek odalara gireceğiz. Bu odalara gireceğiz, geçeceğiz. Şimdi ben video önce denedim arkadaşlar bunu bir yaklaşık 80-90 kere denedim videodan önce geçmeyi. Hiçbirine geçemedim. İnşallah şimdi videonun uğruna geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada şöyle bir duyum aldım. Videolarımızda çok sıkıcı diyorlar. Kim diyor bunu? Vedat diyor. Bunu Vedat'a selam burada. Sen benim videomu niye sıkıcı diyorsun Vedat? İşte çok kaliteli video çekiyorum. Ama sen bunlara şey diyorsun, sıkıcı diyorsun. Ha, videonun neresi sıkıcı Vedat acaba? Sana sormak istiyorum. Burası mı sıkıcı Vedat yani? Burası mı sıkıcı? Ben geçemiyorum burayı. Ben geçemiyorum burayı. Bu bölümü nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Yorumları lütfen yazın. Ben yaklaşık bunu video çekmeden önce 90-75 kere denedim. Tamam, denedim. Tamam. Yapamadım. Geçemedim. Neden geçemedim? Çünkü geçilmiyor arkadaşlar. Adamlar imkansız bölüm yapmışlar. Koşuyorum, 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 yetişemiyorum. Benim karakterim aynı İsmail gibi oldu. Koşamıyorum, koşamıyorum şeklinde ilerliyorum yani. Koşamıyorum, koşamıyorum diyorum ama gerçekten ben koşamıyorum. Şöyle. Baksanız oğlum bakın. Daha yolun yarısındayım. Işık kapandı bile yolun yarısındayım. Daha yolun yarısındayım. Ben nasıl geçeyim oğlum? Ben ışınlanıyor muyum? Ben neyim? Ben kimim? Ben kimim anlatayım? Stanın yeni bir parçasıyım. Rapin akıllı tahtasıyım. Gezin gözün arpası. Bob Marley'in rastası. Hamitcan'ın aparkatıyım yani. Bu kadar diyorum arkadaşlar. O zaman şimdi taskiltel. Yok taskit, taktik. Taktiksel bir şey yapacağım arkadaşlar şimdi. İzleyin. İzliyorsunuz arkadaşlar. Işık açıl. Ben şey galiba şimdi bak bu ışık kapanacak ya. Bundan sonra açıldığında çok az açılıyor. Ben öyle anladım bak. Şimdi yorumumu şöyle. Burada bir tane ışık yok mu? Benim el fenerimi çalmış biri. Şimdi benim öldüğüm işte gibi şey olabilir. Ama el fenerim yok arkadaşlar. Benim el fenerim nerede bilenler. Bilen bilir abi, bilen bilir. Tamam, bir tane içecek aldık yeter. Yok, yetişmek imkansız. Yetişmek imkansız. Harbiden imkansız arkadaşlar yetişmek. Yani bu kadar basit bir bölümü ben nasıl geçemiyorum? Nereye geldim lan? Bir şey mi aktif etmem lazım burada? Bak arkadaşlar izleyin, bak izleyin. Tamam, içinizden sayın. 5'e kadar sayın içinizden. 5, 4, 3, 2. Şimdi ben sayayım. Şimdi saymayın, durun. Ben ışık açılmaz sonra sayın. Say say say. 1 2 3. Geçtim vallahi geçtim. Bak şimdi bak en az 47 saniye sürdü şu an. Koşturacağım arkadaşlar, koşturacağım.
Aha anda geçtik. İlk defa geçiyorum arkadaşlar. Buradan mı çıkış? Buradan değil. Baştan mı çıkış? Lütfen kaçtan çıkış olsun ya. Allah'ım çıkış yok. <coughs> Çıkış yok. Şuraya koşacağız herhalde. Ana koştum geçtim. Oh, tamam lütfen çıkış olsun. Allah'ım çıkış değil. Burası mı çıkış? Ya çıkış nerede? Çıkış yok mu buradan? Bir tane daha mı koşacağım? Bir kere daha mı koşacağım ya? Mi koşacağım? Acaba? Anı çıkış burası artık yeter. Yeter arkadaşlar, çok çok uzun, çok uzun. Çıkış. Çıkış yok. Çıkış yok. Ha çıkış var. Çıkış var, tamam. Tamam çıktık çıktık, sakin ol. Station Orfun. Stasyona gidelim arkadaşlar. Koşalım koş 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 koş. Koş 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 koş. Bölüm çok güzel bir bölüm arkadaşlar gerçekten. Çok heyecanlı bir bölüm bu bölümde. Çok korkuyorsunuz. Ne korkuyorsunuz? Göreceğiz. Bakın izleyenler arasında biraz. Şimdi sesler geliyor. Koşalım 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 koşalım. Zıplayarak koşuyorum şu anda. Koş koş. Ah, el feneri ver onu bana. Korkmayın arkadaşlar, korkmayın, bir şey olacak şimdi. Ben korkmayın dedim size. Size korkmayın dedim. Demedim dedim abi. Allah! Lan koşamıyorum. Allah! Koş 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 koş. Koşarak koş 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 koş. Koşamıyorum, koş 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 koşuyorum koşuyorum koş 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 koş. Ulan çok yakından geliyorsun. Ah! Çok korktum. Çok korktum arkadaşlar, aşırı çok korktum. Aşırı çok korktum. Nereye geldik? Buraya. Koş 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 yapıyoruz arkadaşlar. Her zaman koş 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 yapın arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Kesin öyledir. Aç lan kapıyı. Çok güzel bölüme benziyor. Tabii, el feneri ne yapayım el fenerini? Bir tane içecek alayım, bir tane yemek alayım.
Abi ne yapıyorsun? Neler var? Bir şey demiyorum, bekleyin. Ne yapıyorsun? Yener beklesin. Arkadaşlar bug oyundan kaldırmışlar, evet. Bug'ı oyundan kaldırmışlar sanırım. Ben şimdi bir dakika, ben bug'a bakayım ya. Bug varsa bug'la içeceğim bölümü çünkü çok zor. Çok zor. Bunu geçemiyoruz arkadaşlar. <coughs> Şimdi Backroom speedrun diyoruz arkadaşlar, hemen speedrun yazıyoruz. Arkadaşlar bakmayın böyle. Escape The Backrooms update 4, update 4 değil ya. Hangi bölümü? Oo, bu en baştan başlıyor abi, tamam. Heh, bu bölüm nasıl geçiyor benim işim bölümü? Adam normal şekilde geçiyor arkadaşlar bölümü. Adam normal şekilde geçiyor. Bakın başka bir tane bir de bakayım. <coughs> Pardon. Kusura bakmayın arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlar vallahi kendi biz geçeceğiz bölümü. Hayır ya, olamaz. Her şey yapacağız ya. Ya kendi başıma nasıl geçeceğim ben bu bölümü ya? <laughs> Çok zor arkadaşlar bölüm. Çok zor. Çok zor. Çok aşırı zor bölüm. Bayağı bir zor. Kapıyı nasıl açıyorduk ben hatırlamıyorum ki ben oyunun bölümünde. Var mı burada bir şey? Burada bir şey yok. Bak işte ya, bak işte ya. Bak kim kaldıracak şunu, siz mi kaldırırsınız? Bak niye kaldırıyorsunuz yani? Oğlum o kapıyı nereden açıyorduk abi buradan? Şimdi kaç tane açmam gerekiyor ben onu hatırlamıyorum. Bir girişe gidelim önce. İşte bakalım kaç tane açmamız gerekiyor. İçeceğim var mı? Var. Tamam.
O bu hala açılmamış buraya. 9 tane açmam gerekiyor. 9 tane ben nasıl açayım? Şimdi bir tane daha varmış burada bu arada. Benim şu odada falan mı var? Nerede var? Burada yoktur ya. Nerede burada yok. Burada bir tane vardı, açtık. Koşamıyorum. Ve burada bir tane var. Aynen açtık orayı da. Burada ne var? Pardon. Başka ne var ya? Ha şurada. Tamam. Tamam. Şimdi 3 tane açtık. Kaldı 6. Tamam sayın. Ben matematik pek iyi değil, ben sayamayabilirim. Siz sayın. Şimdi. Geldik. Nereye geldik? En korkunç yere. Tabi. Şuradan geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Çikolata bir tane alalım. Lazım olur arkadaşlar. Şimdi şöyle kapıyı açacağım. Abi kimse yok. Güzel. El fenerleri. Bir tane daha açıyorum burada. Yaratık olabilir. Burada yok. Heh. Biraz ilerleyince karşıma çıkacak. Git lan buradan. Git. Bak. Aç. İşte en azından ses çıkararak geliyor. 5 tane kaldı. Burada şurada bir tane açmamız gereken olabilir. Bakayım. Yok. Burada yok. Güzel. Çok güzel. Burada olabilir bir tane yaratık. Orada. O deliriyorum. Buldu 5 kulak.
Tamam gidiyorum ben buradan. Kapa kapıyı da adamın yüzüne. Burayı yaptık. Kapıyı kapat, gelmesin arkamdan kimse. Tamam herhalde burası arkadaşlar. Bakacağım geçti şimdi. Çok iyi. 3 tane kaldı arkadaşlar. 3 tane. Çok iyi. Üçü de karşımıza gördüğünüz yerden. Bu video biraz uzun oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Uzun bir video oldu. Uzun oldu, ne yapayım ben? Git. Oğlum bitsene. Gördünüz mü, yok oldu. TP attı. Yani burada var. Bu nasıl hayvan arkadaş bu? Kim arkadaş bu? Benzediğini düşündüğünüz arkadaşınız çok yanlıştı. Benzediğini düşündüğünüz arkadaşınızı etiketleyin. Git git, gelme git. Git git git. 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 Bu nedir ya? Ne? Baba buraymış bu. Git. Karşıda bu odada bir tane var. Orada. Ya anırdı arkadaki. Gider misin kardeşim lütfen? La git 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 hadi git. Bak yine koşturuyor, diyorsunuz mu siz? Nasıl yapacağız? Böyle. Böyle.
Burada yok. Git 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 git, gelme, git git, lütfen git, lütfen git. Lütfen gidelim, lütfen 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 git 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 git. Gelme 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 gelme. Git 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 git. Çok yaklaştı, git. Git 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 git. Allah vallahi da burada. Böyle yaptık. Yaptık. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Böyle böyle. Bu kadar basit arkadaşlar. Bölümü geçmek. Basit çok. Nasıl diyeyim böyle. Şu basit. Ofise mi geçtik? Arkadaşlar o zaman videoda bir sonuna gelelim. Çok uzun oldu video. Bu videonun sonunda korkunç bir şey yapamadım, kusura bakmayın. Çünkü ben çok korkmadım arkadaşlar. Çok korkmadan yapamadım. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.